Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün size çarpma ve bölme işlemleriyle ilgili bir konu anlatım videosu çekiyorum. Hiç zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Öncelikle çarpma işlemiyle ilgili söylemek istediğim birkaç şey var. Bunlardan birincisi, bir önceki videomu eğer izlediyseniz orada da bahsettiğim işaretlerin birbirleriyle çarpımı. Yani eksi ile eksinin çarpımı nedir, eksi ile artının çarpımı nedir gibi bir kıyaslama yapacağız. Ufaklı bir tablo. Bunu mutlaka öğrenmemiz gerekiyor. Her konuda bu mutlaka karşımıza çıkıyor. O yüzden en temelden bunu öğrenmeden ilerlememekte fayda var. Nasıl bir tablo olduğunu ben hemen yazayım. Tablomuz burada gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bunu anlatayım. Artı işareti olan, yani pozitif bir sayı ile pozitif bir sayının çarpımı artı olur. Yani yine sonuç pozitif olur. Negatif sayı ile negatif sayının çarpımı yine pozitif olur. Pozitif sayı ile negatif sayının çarpımı negatif, negatif ile pozitifin çarpımı negatif. Bunu hep bize şöyle anlatırlardı. Artı olanları dost, eksi olanları düşman diye düşünürsen dostumun dostu dostumdur. Düşmanımın düşmanı dostumdur. Dostumun düşmanı düşmanımdır. Düşmanımın dostu düşmanımdır. Eğer bunu hoşunuza giderse böyle de aklınızda tutabilirsiniz. Şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. Aynı işaretli olanların sonucu pozitif, farklı işaretli olanların sonucu negatif olacak. Yani artı ile artının çarpımı da artı, eksi ile eksinin çarpımı da artı. Yani ikisi birbirinin aynısıysa sonucumuz hep artı olacak. Eğer ikisi birbirinden farklıysa sonucumuz eksi olacak. Çarpma işleminde bunların yer değiştirmesinin, işaretlerin yer değiştirmesinin hiçbir önemi olmadığı için burada artı ile eksinin çarpımı ile eksi ile artının çarpımı ikisi de negatif olmuş oldu. Buradan da bu özelliği görmemiz mümkün. Burada bahsettiğim çarpma işlemiyle ilgili bir kısımda aynı mantık bölme işleminde de geçerli. Bölme işlemi için de şuraya yine bir tablo çizeyim ben. Bu da bölme işleminde kullanabileceğimiz bir tablo. Bu da aynı çarpma işlemi mantığıyla ilerliyor. Pozitif sayının pozitif sayıya bölümü yine pozitif olur. Negatif sayının negatif sayıya bölümü pozitif olur. Pozitifin negatife bölümü negatif. Negatifin pozitife bölümü negatif olur. Yani artıyı artıya bölünce artı, eksiyi eksiye bölünce artı, artıyı eksiye bölünce eksi, eksiyi artıya bölünce eksi. Burada da aynı burada söylediğim gibi eğer iki işaret de birbirinin aynısıysa, yani artıyı artıya bölüyorsan ya da eksiyi eksiye bölüyorsan sonuçlarımız her zaman pozitif oluyor. Eğer işaretler birbirinin zıttıysa artıyı eksiye bölersen ya da eksiyi artıya bölersen yani sonucum her zaman negatif oluyor. Bunları mutlaka öğrenelim. Eğer sizin elinizde bir kaynak yoksa bunları bir yere not alın ve benim söylediğim şekillerde de aklınızda tutabilirsiniz. Bunu öğrenmeden devam etmemiz mümkün değil. Bunları mutlaka öğreniyoruz. Şimdi çarpma ve bölme işlemlerinde ben ilk videomda da söylemiştim. Mutlaka çarpım tablosunu öğrenmenizde fayda var. Çünkü çarpım tablosunu bilmediğiniz zaman evet yine işlem yapabilirsiniz. Yazarak da yapabilirsiniz. Parmak hesabıyla da yapabilirsiniz. Ama bu sizin işlem sürenizi çok uzatır ve Eğer çarpım tablosunu doğru bir şekilde öğrenirseniz işlem hatası yapma ihtimaliniz daha azalmış olur. O yüzden bu videoyu izlediyseniz ve eğer çarpım tablosunu bilmiyorsanız henüz mutlaka en azından 10 çarpı 10'a kadar bütün çarpım tablosunu ezberlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi çarpma işlemiyle alakalı birkaç özellik var. Bunlardan bahsedelim. Birincisi, yukarıda da söylediğim gibi çarpım işleminde değişme özelliği vardır. Yani mesela siz 3 çarpı 5'i 15 olarak bulursunuz. 5 çarpı 3'ü de 15 olarak bulursunuz. Yani burada sayıların birbirleriyle yer değiştirmesi benim sonucumu değiştirmiyor. Bu ikiden fazla sayı olsa da aynı şey. Yani siz buraya eğer 6 çarpı 7 çarpı 8 çarpı 9 yazıp bunun sonucunu bulup aynı şekilde bunları birbirleriyle karıştırıp 8 çarpı 6 çarpı 9 çarpı 7 yazsanız da bununla bu aynı şey olur. Yani sen çarpma işlemi sırasında sayıların yerlerini değiştirirsen sonuç herhangi bir şekilde değişmiyor. Veya sayıları parantez içine alsan da sonuç değişmiyor. Çarpma işleminde parantez bazen işlemimizi kolaylaştıracağı için parantezin benim sonucumu değiştirmeyeceğini de ifade etmekte yarar var. Mesela şurada yazdığım gibi 6 çarpı 7 çarpı 8 çarpı 9'u ben 6 çarpı 7'yi bir parantez yapıp 8 çarpı 9 yazarım. Bununla bunun arasında hiçbir fark olmadığını görürüm. Yani ben çarpma işlemi sırasında parantezde rahatlıkla istediğim yere ekleyip çıkarabilirim. Yalnız benim burada verdiğim kuralların sadece çarpma işleminden ibaret olduğunu gözden kaçırmayın lütfen. Buralarda tamamı çarpma işlemi olduğu için ben bu özellikleri verebiliyorum. Eğer bu işlemler arasında farklı işlemlerde toplama çıkarma gibi işlemler de olsaydı bu dediğim özellikler geçerli olmazdı. Tamamı çarpma işleminden oluştuğu için bu özellikler geçerli diyebiliyorum. Bir de yine toplama çıkarma işlemini anlatırken size söylediğim gibi eğer matematiksel ifadeleri böyle Türkçe bir cümle halinde ifade ederseniz kendinizce çok daha kafaya yatan bir şey oluyor. Mesela öbüründe demiştim ya ekleme toplama diye. Bunda da kere deyin. Mesela 3 çarpı 5 ile 3 kere 5 birbiriyle aynı şey. 3 tane 5 de diyebilirsin. 5, 5, 5 toplamda 15 oluyor ya. 3 tane 5, 3 kere 5, 3 çarpı 5. Bunların üçü de birbiriyle aynı şey. Hangisi kafana daha çok yatıyorsa kafanda soruyu seslendirirken öyle bir cümle kurabilirsin. Bu senin işini kolaylaştıracaktır. Şimdi bir de bölme işlemiyle ilgili ufakça bir açıklama yapalım. Mesela atıyorum 36 bölü 4 olsun benim örneğim. Bunu nasıl bulurum? 36'nın içerisinde 4 kaç kere var? Yani 36'yı 4'e bölüyorum. Bu aslında bizim ilkokulda gördüğümüz 36 bölü 4 işlemiyle bu kesir ifadesi aynı şey. Yani bu bunun içerisinde 9 kere var ya. Demek ki bu ikisini sadeleştirdiğim zaman burası 9 olacak, burası 1 olacak. Yani 36'nın içerisinde 4 9 kere var demek oluyor. Bu yaptığım işleme de bölme işlemi diyorum. Şimdi matematiğin can alıcı konularından biri. Gerçekten burayı çok dikkatle dinleyip çok iyi öğrenmenizi rica ediyorum. Çünkü ilerisi için çok temel bir şey bu. Bahsettiğim şey işlem önceliği. İşlem önceliği aslında adı üstünde. İşleme başlarken Hangisinden başlaman gerektiğini ifade eden bir şey. Yani sen önünde bir soru gördüğünde önce nereye adım atman gerekiyor? Bunu bilmen gerekir. Eğer yanlış yerden başlarsan sonucu da yanlış bulursun çünkü. İşlem önceliğinde 3 adım var aslında dikkat etmen gereken şey. Eğer senin sorunda bir parantez varsa önce parantezden başlarsın. 2. Eğer işleminde bir de çarpma veya bölme işlemi varsa çarpma ve bölme işlemini yaparsın. Ve 3. Geriye de toplama çıkarma işlemi kalır. Oradan devam edersin. Yani buradan tekrar edecek olursam işlem önceliği dediğim şey senin karşına bir soru çıktığı zaman ilk olarak nereden başlayacağını belli ediyordu. Senin karşına çıkan soruda eğer bir parantez varsa önce parantezin içinden başlayacaksın. Eğer parantez yoksa o zaman ikinci maddeye geç. Çarpma ve bölme işlemi varsa önce çarpma ve bölme işleminden başlayacaksın. Geçtim. Eğer çarpma ve bölme de yoksa üçüncü adım olan toplama ve çıkarma işlemini yapacaksın. Zaten diğer ikisi yoksa geriye bir tek toplama çıkarma varsa direkt ondan ya başlarsın, onda sıkıntı yok. Ama şimdi bunların üçü de var diyelim. Hem parantez var, hem çarpma bölme var, hem toplama çıkarma var. O zaman önce parantezini yapacaksın. Ondan sonra çarpma bölmeni yapacaksın. Ondan sonra da toplama çıkarma kısmını yapacaksın. Mesela bunu bir örnekle ifade edecek olursak. 3 çarpı parantez içinde 4 eksi 2 parantezi kapattım artı 1 sorusu. Ben bu soruyu gördüğüm zaman ilk önce neyden başlayacağım ve bu işlemi hangi adımlarla yapacağım? Ben ne dedim işlem önceliğinde yukarıda? Önce parantez varsa parantezin içinden başlayacaksın dedim. Benim sorumda parantez var mı? Evet var. Parantezin içinde ne var? 4 eksi 2 var. O zaman ben bu işleme başlayacağım zaman ilk önce parantezin içini yani 4 eksi 2'yi yapacağım. Peki parantezin içindeki 4 eksi 2'yi nasıl buluyordum? İşaretleri birbirinden farklı olduğu için büyük olan işareti benim sonucumun işareti olur. Yani artı. Sonra da büyükten küçüğü çıkardım 2. Yani buranın sonucu 4'ten 2 çıktı 2. Ben şöyle altına yazayım. Parantezin içine 2 buldum. Peki şimdi ben onu aşağıya düzgün bir şekilde yazarsam parantezin içine 2 bulmuştum. Onu yazdım. Kaldı şurada da 1. Peki şimdi nasıl devam edeceğim? Şimdi de ikinci maddeye bakacağım. Çünkü benim artık işlemimde bir parantez kalmadı. İkinci maddede ne diyor? Çarpma veya bölme varsa oradan devam et. Peki benim işlemimde var mı çarpma veya bölme? Evet var. Burada 3 çarpı 2 var. O zaman önce buradan başlayacağım tekrar. 3 çarpı 2'nin sonucu ne? Burası da 6. Şimdi bunu da aşağıya düzgün bir şekilde yazacak olursam buranın sonucunu 6 olarak bulmuştum. Buradan da kaldı artı 1 eşittir dersem zaten artık son adımdaki toplama veya çıkarma kısmını yap kalıyor. O da 6 artı 1'den sonucum 7 olarak bulurum. Bununla ilgili bir örnek daha çözelim. Bu örneğimde de 9 eksi 2 çarpı parantez içinde 7 eksi 3 çarpı 2 parantezi kapatıyorum artı 1 diyor. Peki ben bu soruyu gördüğümde önce neyden başlayacağım? Yine aynı şekilde yukarıdaki maddelerden gidecek olursam soruyu gördüm. Parantez var mı? Evet var. Önce o zaman parantezin içinden başlayacağım. Parantezin içinde ne var? 7 eksi 3 çarpı 2. Şimdi ben o zaman ilk olarak burayı yapacaksam 7 eksi 3 çarpı 2 diye bir işlem var benim gözümün önünde. Peki ben buradaki işlemden önce neyi yapmam gerekiyor? Parantez var mı? Yok. Zaten burada parantezin içini yaptığım için o parantezi götürdüğüm gibi düşün.
Çünkü zaten direkt buradaki soruyu yapmaya çalışıyorum. Parantez yok. Peki çarpma ya da bölme var mı? Evet var. O zaman burada da öncelik 3 çarpı 2'nin. 3 çarpı 2 kaçtır? 6'dır. 7 eksi 6 oldu yani burası. Demek ki benim parantezimin içi 7 eksi 6'dan 1'miş. Şimdi o zaman ben aşağıya bunu düzgün bir şekilde yazarsam 9 eksi 2 çarpı parantezin içine ne buldum? 1 buldum. 1 yerine yazdım. Buradan da artı 1 kalmıştı. Onu yazdım. Peki sorunun buradan sonraki kısmında öncelik nerenin oluyor? Parantez var mı? Hayır yok. Çarpma ya da bölme var mı? Evet var. 2 çarpı 1 kısmı var. Peki 2 çarpı 1 ne? Direkt 2 zaten. Onu kafadan yapabiliriz. O zaman bir de onu öyle yazalım. 9 eksi 2 artı 1. Şimdi buradan sonra artık parantez çarpma bölme olmadığı için toplama çıkarma kısmı kaldığı için buradan direkt toplama çıkarmayı yapabiliriz. 9'dan 2 çıktı 7. 7'ye 1 ekledik 8. Demek ki benim işlemin sonucu 8'miş. Sorumuzun seviyesini bir tık daha arttıralım bakalım. Şimdi bu sorumuzu da bir okuyalım. 6 çarpı parantez içinde 2 artı 3 çarpı 1 eksi 2 parantezi kapatıyorum eksi 5 çarpı parantez içinde 7 eksi 3 çarpı 2. Böyle bir soruda ben önce nereden başlayacağım? Yine parantezden başlayacağım. Peki hangi parantezden başlayacağım? Fark eder mi? Hayır, fark etmez. X istediğiniz parantezden başlayabilirsiniz. İki parantezi de mutlaka ama önce diğer işlemleri yapmadan önce çözmemiz gerekiyor. Öncelikle mesela sol taraftaki parantezden başlayalım biz. Şu parantezi aşağıda şöyle bir yazayım. 2 artı 3 çarpı 1 eksi 2 yazıyor. Burada işlem önceliğim ne? Çarpma işlemi olduğu için 3 çarpı 1 öncelik. 3 çarpı 1 ne? 3 zaten. 2 artı 3 eksi 2 yani. Burada 2 artı 3 5. 5'ten 2 çıktı 3. Yani benim parantezimin içi 3'e eşitmiş. Bunu bulmuş oldum. Şimdi yukarıyı tekrar aşağıya bir düzgünce yazayım. 6 çarpı 3. Şurası 6 çarpı 3'müş. Şimdi geçeyim diğer parantezin olduğu kısma. Burada parantezimin içi 7 eksi 3 çarpı 2 idi. Burada benim işlem önceliğim nerede? Çarpma işleminin olduğu yerde. Yani 3 çarpı 2'yi önce yapacağım. Burası kaç olur 3 çarpı 2? 6 idi. Şimdi bunu tekrar düzgün bir şekilde yazacak olursam 7 eksi, burayı da 6 bulmuştum. 6. Bu da neye eşit olur? 7'den 6 çıktı. Sonuç 1. Demek ki benim buradaki parantezimin sonucu 1'miş. Bunu da aşağıya düzgün bir şekilde yazacak olursam burası da 5 çarpı 1'den 5'miş. Yani şu tarafı da ben 5 olarak buldum. Şimdi topluca aşağı yazacak olursam bu kısmı 6 çarpı 3 bulmuştum. Aradaki işaret eksi. Bu kısmı da 5 olarak bulmuştum. Onu da buraya yazıyorum. Ve 6 çarpı 3 eksi 5 kalıyor. İşlemi sadeleştirerek devam ediyorum yani aslında yaptığım şey bu. Peki böyle bir işlem gördüğümde benim işlem önceliğim yine nerede? Çarpma işleminin olduğu yerde. Yani önce ben 6 çarpı 3 yapacağım. 6 çarpı 3. Şuradan şöyle biraz eşitlik koyalım. 6 çarpı 3 kaç olur? 18. Eksi 5'i de yazıyorum. Peki 18'den 5 çıkarsa sonucum ne olur? 13 olur. Demek ki benim bu işlemimin sonucu 13 olarak bulunuyormuş. Yaptığım şey tamamen işlem önceliği ve toplama, çıkarma, çarpma. Yani böyle işlemler sınavlarda karşımıza çıkabiliyor. Bu sorularda bilmemiz gereken tek şey işlem önceliğinin ne olduğunu bilmek. Son olarak bir aşama daha birazcık daha zorlaştıralım, bir soru daha çözelim ve dersi tamamlayalım.
Evet, bu sorumuz birazcık daha uzun ve karmaşık gördüğünüz gibi ama biz kuralları bildiğimiz zaman çok kolaylıkla bu soruları çözebileceğiz. Şimdi ben böyle bir soru gördüysem öncelikle nereden başlıyorum? Parantezden başlıyorum. Peki hangi parantezden başlıyorum? Bunu da bu soruda görmüş olalım. Parantez varsa en içteki parantezden başlarız. Yani iç içe iç içe parantezler varsa en önce içteki parantezden başlarız. Bu arada bu köşeli parantez eğer işlem içerisinde birden fazla parantez varsa dışarıdaki paranteze köşeli parantez koyuluyor. Bunu da bilmeyen varsa ifade etmiş olalım. Bilelim, onu da öğrenelim. En içteki parantez neresi benim bu işlemimde? Bu gördüğümüz kısım benim en içteki parantezim. O zaman ben işleme buradan başlayacağım. Yani öncelikle ben burayı yapacağım. Buradaki işlem ne? 20 eksi 4 çarpı 3. Peki 20 eksi 4 çarpı 3 işleminde nereden başlıyorum? Çarpma işleminden. Yani 4 çarpı 3'ü yazıyorum önce. 20 eksi 4 çarpı 3 12 olduğu için onu da yazıyorum ve burası 20'den 12 çıktı. 8 olarak bulunuyor. Demek ki benim bu parantezim 8'miş. Şimdi soruyu ben tekrar düzgün bir şekilde yazacak olursam 25 eksi 2 çarpı 30 eksi 3 çarpı 8. Çünkü ben buradaki parantezin sonucunu 8 olarak bulmuştum zaten. Şimdi bu işlemde nereden devam edeceğim? Yine parantez varsa parantez içinden başlıyorum demiştim. Parantez var mı? Evet var. O zaman bu parantezin içine önce yapacağım. Parantezin içinde yazan ifade ne? 30 eksi 3 çarpı 8. Yani 30 eksi 3 çarpı 8. Burada bir parantez var mı? Hayır, yok. Peki çarpma ya da bölme işlemi var mı? Evet var. O zaman çarpma bölmenin önceliği olduğu için önce bu kısmı yapacağım. Bu kısım ne? 3 çarpı 8'den 24'tü. Onu yazalım. 3 eksi 30 eksi 24'ten demek ki bu kısım 6'ymış. Ben buradaki parantezimin sonucunu da 6 olarak buldum. Tekrar bunu yazalım. 25 eksi 2 çarpı parantezimin içini 6 bulmuştum. 6'yı yazdım. Eşittir. Şimdi burada işlem önceliğim ne? Parantez olmadığı için çarpma önceliğim var. Demek ki bu kısmı önce yapacağım. Burası 2 çarpı 6'dan 12. Burası da 25'ti. 25 eksi 12 olur. Bundan bir aşama daha gidersek 25'ten 12 çıktı. 13. Demek ki benim bu işlemimin sonucu 13'müş. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandıralım. Elimden geldiğince bol örnek çözmeye çalıştım. Umarım anlaşılır olmuştur. Yine anlayarak devam ediyoruzdur. Eğer anlamadığınız yerler olursa bana mutlaka sorun. Bana aşağıdan yorum kısmından da anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz. Instagram hesabım üzerinden de sorabilirsiniz sorularınızı. Instagram hesabımı da buraya bırakıyorum. KPSS Senayla. Oradan da beni takip edip sorularınızı gönderebilirsiniz. Eğer videomu sevdiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, sıradaki videolardan haberdar olabilmek için de lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.